iki bin yirmi iki yılında gerçekten çok güzel kameralar çıktı. Kimi zaman sinirlendik, üzüldük, kimi kameraya çok sevindik. Ben de bu kameraların hepsini toparladım. iki bin yirmi iki yılında çıkmış bütün kameraları toparladım ve Instagram üzerinden anket açtım. Bu oluşturmuş olduğum ankette tamamen kesinlikle ben oy bile vermedim. Yaklaşık sekiz yüz küsür tane oy var. Ben tek bir oy bile kullanmadım. Tamamen size bıraktım ve çıkan sonuç beni gerçekten şaşırttı. Hani birinciyi az çok tahmin edebiliyoruz. Hepimizin en çok sevindiği, bayıldığı, bu kanalda da ve Instagram üzerinde Türkiye genelinde belki en çok övülen kameralardan bir tanesi. Fakat listenin geri kalanı biraz ilginç, acayip, gerçekten şaşırtıcı, inanılmaz. <laughs> Özellikle ikinci sıraya gelen kameranın ben ikinci sıraya geleceğini hayatta tahmin dahi etmezdim. O kadar söylüyorum. dokuzuncu sırada R yedi var. R yedi benim bu seneki favori kameralarımdandı. Birçok yabancı ankette zaten oy verirken Canon R yediye oy verdim ben. İkinci sıraya hep R yediyi yerleştirdim fakat yapmış olduğum bu ankette R yedinin dokuzuncu sırada olduğunu görmek beni biraz üzdü. otuz iki buçuk megapiksel sensörü, dört K altmış p on bit videosu, H D R P Q ve Canon Log üç renk profiliyle on küsür oy almış. Beni gerçekten şaşırttı bu kameranın dokuzuncu sırada olması. Yani daha yukarılarda, daha yükseklerde bekliyordum. Çünkü yukarıdaki sıralardaki kameralardan bazılarından o üst sıraları daha çok hak ettiğini düşünüyorum. Piyasanın şu anda en pahalı makinelerinden, en güzel netleme yapan makinelerinden Canon E O S R üç ile aynı netleme sistemine sahip otuz üç megapiksel dört K altmış p'si cayır cayır çalışıyor ve neredeyse hiçbir eksiği olmayan A P S C'lerden bir tanesi dört K yüz p hariç. Üzerine verilen tüm görevleri tam anlamıyla yerine getiren bence çok güzel bir kamera. Kesinlikle bu sene içerisinde incelemesini yapmak istiyordum. Bulamadım, ayarlayamadım fakat iki bin yirmi üç içerisinde en azından incelemek istediğim kameralardan. Benim gerçekten birçok listede favorimdi bu kamera. sekizinci sırada X H iki var. X H iki sekizinci sırayı o kadar kamera içerisinde bence ufak ufak hak ediyor. Yani çok daha yukarıda güzel kameralar var çünkü. Ve X H iki kırk megapiksel sensör, dört K altmış p ve sekiz K otuz kare seçenekleriyle güzel bir kamera. Daha çok fotoğrafçılara yönelik. Video alanında X H iki S kadar yetenekli değil fakat X H iki de bu sene içerisinde bakılabilecek kameralardan bir tanesi. yedi numarada G H altı var. G H altı da bu sene içerisinde incelemek istediğim makinelerden bir tanesiydi fakat Canon'da olduğu gibi bunu da bulamadım, ayarlayamadım. Belki ufak ufak kiralık kameracılara düşmüştür. Ona bir bakmak lazım tekrardan. Bu kiralama işi de iyice masraf olmaya başladı. Zaten bir şey kazandığım yok YouTube'dan. G H altı beş nokta yedi K altmış p özelliğiyle gerçekten hani böyle artık standartlarımızın biraz üzerinde kalmış bir makine ve bu listede hani konumlanmayı, bu listede yer almayı gerçekten hak eden makinelerden bir tanesiydi. M F T sensörüne sahip olması rakiplerinden bir adım geriye düşürse de S S D kayıt desteği Getirerek o adımı tekrardan denk hale getirdiğini düşünüyorum. Ve geçtiğimiz günlerde yayınladığım videoda görüleceği üzere alan derinliği giderek ikinci plana, üçüncü plana düşmeye başlıyor. Artık daha hafif, daha ufak ve daha yetenekli makinelere yönelmeye başladı yönetmenler. altı numarada R beş C var. Bu kameranın büyük abisinin gerçekten Türkiye üzerinde özellikle çok hakkı yendi. Çünkü şu anda dünyadaki listelere baktığımız zaman Canon R beş en çok satan kameralarda birinci sırada, en çok kiralananlarda birinci sırada, her yerde R beş ve R altı bir iki bir iki bir iki gidiyor. Dünya klasmanından bahsediyorum, uluslararası piyasalardan bahsediyorum. Fakat Türkiye'de sanki R beş ve R beş C biraz haksızlık yapıldığını düşünüyorum. altıncı sırada bulunması ise gayet normal. Çünkü fotoğraf tarafında biraz yetenekleri bir fotoğraf makinesi kadar yüksek değil. Videolarında çok yetenekli, kendini ispat etmiş R beş özellikle güncellemelerden sonra ısınma problemi çözüldüğü de söyleniyor. Fakat yeni haliyle deneyip kullanmadığım için bir şey diyemeyeceğim. R beş C gerçekten mükemmel. Body sabitleme de olsaydı belki benim de hedefimde olurdu. Fakat body sabitleme olmadığı için biraz yani altıncı sırayı hak ediyor diyebiliriz. Tekrar hatırlamak gerekirse R beş C'nin kırk beş megapiksel çözünürlüğü, tam kare sekiz K C M O S sensörü. Ah şu kameraları bir alıp kullanabilsek, deneyebilsek, inceleyebilsek, kurcalayabilsek. Böyle bir bu sene çıkmasını beklemediğimiz sürpriz olan kameralardan bir tanesi var. beşinci sırada Canon R altı Mark iki. Gerçekten kimse Canon'dan böyle bir kamera beklemiyordu. Canon R altı gayet güzel bir makine diyorduk. Fakat Canon yine de bir şekilde kamerada olan o eksiklikleri görüp tamamlamayı hedeflemiş ki Canon R altı Mark iki çıktı. Şimdi R altıdan farklı olarak R altıdaki kayıt limiti, yani otuz dakikalık kayıt periyotları tamamen ortadan kalkmış. Araç takip özelliği gelmiş. Focus stacking ve lens breathing, yani lensin nefes alma aralarını düzeltme özelliğimiz gelmiş. Demek ki öyle bir sorun varmış. Ben kullandığımda hiç denk gelmemiştim. Sensör çözünürlüğümüz ise yirmi megapikselden yirmi dört megapiksele yükseltilmiş. Yani gerekli güncellemeler mi? Demek Canon gerek görmüş ki makineyi çıkarmış. Teşekkürler Canon. Abi makinelerin eksikliklerini görüp böyle hemen yeni makine çıkaran markalara inanılmaz saygım var. Yani Canon bunu sıklıkla yapıyor. R beş, R beş C, R altı, R altı Mark iki takdir edilesi yani. Dördüncü sıramızda X T beş var. X T beş bu sene içerisinde çıkmış en sürpriz kameralardan bir tanesi olmasa da, çünkü çıkmasının haberini zaten almıştık. Benim Türkiye'de ilk inceleyenlerden biri olduğum için gerçekten mutlu olduğum kameralardan bir tanesi. Benim adıma bir ilk en azından. X T beş X H iki S sekiz sensörüyle birebir aynı sensörü kullanarak sekiz K, dört K, altmış P ve kırk megapiksel sensörüyle uygun fiyatlı yapısı, film modları, içerisinde sokak fotoğrafı ya da hobi fotoğrafçılığı için konulmuş film modlarıyla gerçekten kullanması çok keyifli makinelerden bir tanesi. Hani oldukça işinizi pratik, hızlı ve seri hale getiriyor. Ekranı öne dönmediği için beni biraz kırmıştı makine, fakat o öne dönmeyen arkadan yukarı doğru dönen ekranı sevenler de varmış. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Fakat uygun fiyatlı yapısı ve otuz f iki ve on altı f iki gibi lenslerle mükemmel kombin haline gelebiliyor olması kamerayı çok ulaşılabilir hale kıldığı için bence hak ettiği yerlerden bir tanesinde.
Üçüncü sırada A yedi R beş var. A yedi R beş benim çok sevdiğim kameralardan bir tanesi. İncelememde yanlış anlaşıldım. Yani yanlış anlaşıldım derken önceki serilerden çok da büyük böyle devrimsel yenilikte bir yenilikte gelmedi. on biti vardı ve dört, sekiz K'sı vardı yani. Onun haricinde fotoğraf özellikleri olarak fotoğraf alanında iddialı olan kameradan daha çok beklentiyle kullandım ve biraz yanlış anlaşıldım. Yorumlarda niye bu kadar gömdün, X H iki S kıyaslanır mı, şöyle yapılır mı, böyle yapılır mı? Fakat soru açtım. Sor, gelen sorular o yöndeydi. Ben de soruları cevapladım. Ayrıca ben o kamerayı kiraladım. Yani kiraladım. Para verdim, kiraladım. Para harcadım, masraf yaptım, maliyet yaptım, kiraladım. Babamın hayrına mı yaptım yani? O yüzden istediğim gibi incelerim. Bu kadar basit. İstediğim gibi incelerim. Hani o incelememden rahatsız olan arkadaşlar lütfen gitsinler. Kendileri de kiralasınlar. Kendileri de incelesinler. Alsınlar, kullansınlar. Bir hafta kiralasın. Ya da gitsin Sony Genel Merkezi'nden istesin. Başka bir şey yapsın. Vermiyorlar ama hani bir sürü yol açık. Kamerayı gittim. Normal bir vatandaş olarak kiraladım. Aldım. Gözlemlerimi anlattım. Ücretimi ödedim. Geri teslim ettim. Bu kadar. A yedi R beş altmış bir megapiksel full frame sensörüyle sekiz K yirmi dört P, dört K altmış P, Full H D'de yüz yirmi P kayıt seçenekleriyle dört K on altı bit ham çıkış, RAW çıkış verebiliyor. Atomos cihazları tabii ki her cihazda kullanamıyorsunuz. Yine Sony'den alışık olduğumuz üzere S-Log üç renk profili var, Cinetone var ve çift C F Type A kart girişimiz var. R beşi bence benim şahsi kendi fikrim olarak diğer rakiplerinden ayıran en büyük özelliği ekranın diğer kameralardakinden bayağı farklı bir şekilde çalışması, yandan öne dönen ve arkadan yukarı doğru dönebilen ekran sayesinde hem fotoğraf tarafına hem video tarafına büyük olanak, büyük avantaj sağlayan bir kamera. Yani güzel kamera, gerçekten bir amiral gemisi. Fakat ben artık kameralara, çıkan aynasız kameralara büyük beklentiyle baktığım için istiyorum yani mesela tam kare sensör bir video kayıt özelliğinin olmasını isterdim. Bu kadar yani. İsterim. Bulunduğu konum itibariyle iki numara beni gerçekten şaşırttı. Hani bu kameranın iki numarada olmasını gerçekten beklemiyordum. Bayağı bir oy almış. yüzde on altı nokta yedi oylama alarak ikinci sırada. Gerçekten çok yüksek oy oranı var. Yani beni şaşırttı. Bayağı şaşırttı. Ve iki numarada Hasselblad X iki D var. Yani bir orta formatın, hatta Hasselblad'ın ankette ikinci çıkması muazzam bir şey. Şaşırtıcı bir şey. Orta format kamerayla görüntü çekmek gerçekten o sensör yapısından dolayı çok tatlı. Hani o görüntüye baktığınız zaman mesela birkaç tane fotoğrafçı var takip ettiğim, yurt dışında çalışıyor bunlar. Türkiye'de orta format biraz yüksek fiyatlarda olduğu için hani çalışmak çok zor. Fakat o fotoğrafları Instagram'da dahi gördüğünde anlıyorsun orta formatta çekilmiş olduğunu. O görüntünün yapısı hani keskinlik haricinde farklı bir, bilenler anladı ya. Zaten ekranda da şu an birkaç tanesi görünüyordur. Hasselblad Çin merkezli drone devi D J I tarafından satın aldıktan sonra biraz daha prototip, biraz daha taşınabilir, sokağa yönelik ürünler üretmeye başladı ve bu modellerin en yenisi X ikide yüz megapiksel sensöre sahip.
yüz megapiksel orta formatta. Yani orta formatta yüz megapikseli verebilir. Gayet normal. Uyumlu lensleri biraz kısıtlı. otuz sekiz milim, elli beş milim ve doksan milimlik üç tane lensle beraber geliyor. Tabii ya bu kamerayı kullanan adam zaten ne çektiğini biliyor yani. otuz sekiz milimde zaten full frame'de yirmi dörde geliyor. A P S C'de on altıya geliyor. M F T'de sekize geliyor galiba. Evet. Yani böyle düşünebilirsiniz bu lensleri. X iki de gerçekten çok hafif. Prototip hızlı bir makine. Orta formatlardan beklendiği üzere o büyük body'nin içine sıkışmamış, çok ufak bir body'de ve bu ufak body'ye rağmen beş eksenli sabitlemeyle geliyor. Yani tam anlamıyla hobicilere, seyahat fotoğrafı, gezi fotoğrafı ya da sokak fotoğrafçılarına yönelik bir makine. Tatlı, bence çok hoş. Hani bütçen varsa değerlendirilebilir ama yani. Oğlum içinde bir terabayt dahili S S D varmış ya. Bambaşka bir seviye. Gerçekten bambaşka bir seviye X ikide. sekiz bin iki yüz dolar mı? Ama Hasselblad ismi var. Geldik bir numaramıza. Bir numaramızda çok şaşıracağınızı sanmıyorum. Ben en çok ikinci numaraya şaşırmıştım. Fakat birinci numaramızda X H iki S var. X H iki S gerçekten beni bu sene içerisinde en çok heyecanlandıran, hatta ya ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım. Kamera duyurulurken mesaj attım. Bu kamerayı alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz diye direkt aldım. Satın aldım. Ön sipariş açılır açılmaz biliyorsunuz ki kamera bendeydi. Hatta Türkiye'ye geldiği anda <laughs> koşarak aldım. altı nokta iki K'da yirmi dört P, dört K'da yüz, yüz yirmi P, Full H D'de iki yüz, iki yüz kırk P, F-Log, F-Log iki gibi video kayıt özellikleriyle beni etkiledi. Kulaklık, mikrofon girişi, tam boy H D M I girişi, yani tam aradığım kamera çıktı dedim, gittim aldım. Müthiş. Yani birinci sırada olduğuna şaşırmadığım fakat diğer sıralardaki kameralara biraz şaşırdığım bir anket oldu. Hani benim listemi sorarsanız ikinci numaraya ben belki G H altıyı koyarım. üçe de R yediyi koyarım. Çünkü R yedi bulunduğu özellikler bakımından Canon R üçe bayağı yakın bir kameraymış. Hani birçok yabancı forumda böyle yazıyor. Ben kullanmadığım için tamamen teknik bilgilerine hakimim. Yani yazılı neyse onu söylüyorum R yedi ile alakalı. Listemiz bu şekildeydi. Bu sene şöyle bir şey yapalım. Siz iki bin yirmi üç içerisinde almayı düşündüğünüz kameraları yorumlar kısmında yazın. iki bin yirmi üç biterken de bu videoyu tekrar yaptığımız zaman onu bir değerlendirmesini yapalım. Ben mesela böyle bir kamerayı altı bin altı yüzden geçmeyi çok istiyordum. Kanalda bilenler vardır. Ben zaten bu hamleyi Sony'den bekliyordum. Bu tarz bir kamerayı Sony'den bekliyordum. Hala F X otuz geldi ve yüz karede bir nokta altı crop yapıyor A P S C üzerinden. O yüzden X H iki S beni tam anlamıyla tatmin eden bir kamera oldu. Yani ben aslında bir nevi hedefime ulaştım. Belki bunun yanına bir tane de sine kamera tarzında, böyle Red Komodo tarzında bir şey almayı düşünüyorum. Çünkü daha büyük bütçeli işler gelmeye başladı. Ufak tefek reklam, tanıtım filmlerinin birkaç gömlek üstü olarak işler gelmeye başladı. Uygun fiyatlı ikinci el bir Red Komodo düşürürsem almayı düşünüyorum.
Sizin iki bin yirmi üç içerisindeki hedefleriniz, almayı düşündüğünüz kameralar, lensler ya da yapmayı istediğiniz işler nelerdir? Onları yorumlarda yazın. iki bin yirmi üçte biterken tekrar bir video yapayım ve o, o videoda yorumlarınızı okuyalım, değerlendirelim. Altına tekrar yazalım, ulaşıp ulaşmadığımızı görelim. Acayip olur ha. Vallahi yorum kasmak için demiyorum. Gerçekten güzel olur. Söz uçar, yazı kalır. İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.